Son Dünya Kupası yarı finalisti Fas U20 Dünya Kupası'nı kaldırdı. Evet, yanlış duymadınız. Fas, Şili'de düzenlenen 20 yaş altı Dünya Kupası'nda finalde Arjantin'i mağlup ederek Dünya Kupası'nın sahibi oldu. Bakın ne kadar istikrarlı geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Futbola yatırım yapılınca Fas çok ciddi bir yatırım yapıyor son yıllarda. Bunun karşılığını bir zaman sonra alabiliyorsunuz. Dünya Kupası'nda yarı final ve arkasından da 20 yaş altı Dünya Kupası'nda final ve Arjantin'e karşı kazanan Fas oldu. Ki 2030 Dünya Kupası'nı Portekiz'de İspanya ile birlikte düzenleyecek Fas. Bu yüzden de çok ciddi bir yatırım daha yapıyorlar futbola. Kadınlarda Afrika'da finale ulaştılar. Bu yıl 2025 Afrika Uluslar Kupası'nı, Uluslar Şampiyonası'nın ev sahibi olacaklar ve U20 Dünya Kupası'nı kazandılar. Erkek takımı da, yani A takımı da, Fas milli takımı da Dünya Kupası'na gitmeyi garantiledi. Yine Dünya Kupası'nda çok iyi, çok renkli bir Fas milli takımı göreceğiz ki ülkemizde de birçok tanıdık Faslı oyuncu ya oynadı ya oynamaya devam ediyor. Altyapıya yatırım ve işte sonuçları. Bizim de yapmamız gereken ve almamız gereken çok büyük dersler var burada.